Benim şey vardı abi, tipom vardı, doksan model. Araba kullananlar bilir. Debriyaja bastığımda istop ediyordu. Ve bir torbacı arabası diye bilinir.
Hmm.
Her tarafta indirilirdi. Bebek arabasını kaldırıp altına bakıyorlardı polis durdurduğunda. Yani o kadar emin, o kadar eminler
Bebeğin altına bakıyorlardı.
O kadar torbacı bir araba.
ki bir, bir şey bulacağız diye. E oğlum da özel koleje gidiyordu annesinden dolayı.
Ya araba bağımlı. Bak debriyaja basıyor, stop ediyor.
Ha, belli meslek belli meslek gruplarının tercih ettiği araçlar olduğunu biliyordum ama torbacı için
Arabanın kendisi bağımlı yani.
Mesela
tipo olduğunu bilmiyordum mesela.
Evet, tipo.
Mesela doktorlar ee, Mercedes sever, ne bileyim.
<laughs> o kadar yalan bir bilgi ki bu.
Attı, attı, attı.
Şey, şeylerin, evet ama torbacının tipi.
Evet, evet, evet.
Onun bilenler bilir. Debriyaja bastığımda araba iste, Peki.
Çiçekçiler Fiat. Pardon, evet.
Ona göre olabilir. E, istop ediyordu. Onun için çok agresif bir kullanma şeyi seni torbacı gibi görüyorsun. Şuydu. Bilen bilir. Devamlı gaz vermek zorundasın. Duruyorsun. Deyince böyle heyecanlı ve hep bir bu çocukun içinde biri gibi hissettiğim için ve ben <laughs> evet, evet.
Ama hayır, araba stop etmesin diye uğraşıyorum. Rıba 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 bam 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 bam.
Hayır, sen uyuşturucu satıyorsun orayı bana.
Ve ben bu şeye ya, bir özel koleje gidiyordu. Annesi orada çalıştığı için burs alıyordu vesaire. Zengin bir kolej. Ben orada almaya giderken yani herkes Lincoln navigatör falan geliyor. Ve çocuklar...
Bir de şey, sen duramıyorsun da diyorsun ki çocuğuna koş koş.
Yo yo evet. <laughs> Öyle abi. Ama abi çocuklar şunu demiş bu tipime. E, senin baban Amerikalı mı? Demişler oğlum.
Hmm.
Çünkü fakir olamaz. Yani onu atıyorlar fakat bu böyle bir tarzla mı yaşıyor
Fakir diye bir şey bilmiyor
He,
acaba gibi.
olabilirler.
havalı, değişik.
Hı.
Özel klasik araba kullanıyor falan.
Amerikalı olabilir diyor. Yani fakir olma hiç o akıllarında yoktu yani o.
Hmm.
Çok enteresan bir arabaydı ama mutlak sessizlik bozulması vardı abi. Çok hakikaten tavsiye ederim, başınıza gelsin isterim. yüz yirmi ile falan süratle otobanda falan giderken o gazıyla mazıyla giderken büyük boşluk yani tek bir ışık, ampul, tek bir, bir de hava boşluğu gibi yani hiçbir şey,
Hmm.
Bu yani istenen bir şey mi, arıza mı?
hiçbir şey. Ta, yani şey oluyor, ben diyor ki ben öldüm diye böyle ama yüz yirmi ile gitti.
Ha.
Fren yok, şey yok.
Yani yüz yirmi ile gittiğin için ölü ölü bir arabayla yüz yirmi ile gidiyorsun ve <laughs> diye boşlukta
Şey, atmosferin dışına çıktı o mutlak sessizlik.
gibi öyleydi abi ya. Camları kendi kendine açılıp
Free fall.
Çok korkutucu ya.
kapanıyordu ya. Ansız mesela giderken <laughs> diye yapay zeka tam öyle abi.
Tam otomatik dedikleri bu mu?
Yapay zeka geliştirmişti artık ve ben o arabayı satıp düzgün bir araba aldığımda çocuğum ilk şunu sordu.
Tam otomatik.
Camı açılıyor mu? Ve sileceği çalışıyor mu dedi. Çünkü sileceği de şeydi yani. Evden çıkıp karşıya geçerken açıyordum.
O gerçekten
Köprüye geldim diye oluyordu ve bir tane bezim vardı benim. Buradan salladığım öne doğru ve araba aldığımda dedi ki sileceği çalışıyor mu?
sallamalı.
Yani çocuğumu o kadar eğittim ki silecekli arabaya ağlayacak duruma gelmiştim.
Silecek, onun adı üstünde yani.
Ama öyle zamanlarda zaten genelde çocuk silecek olur.
Sil, siliyor değil, silecek.
O yüzden de.
Nasıl yani?
Yani indi, indi.
Çocuğu sarkıtırsın tabii.
Çocuğu ayağınla böyle tutup. İyi bir şey.
Türkiye'deki çocuk silecek oranı artıyor falan. Hani çocuk işçiler gibi bir sorun.
Çocuk sahibi olmanın, çocuk sahibi olmanın avantajlarından biri mi bu arkadaşlar?
Türkiye sorunu.
Nasıl abi?
Çocuk sahibi olmanın avantajlarından biri mi bu?
Ki muhabbet edemezsin arabayla.